Süper Lig'in yeni takımlarından Kocaelispor gözünü Celta Vigo'nun iki tecrübeli oyuncusuna dikti. Birisi sezonu Valladolid'de kiralık olarak tamamladıktan sonra La Liga ekibine dönen Ganalı stoper Joseph Aidoo. Diğeri ise daha önce Benfica formasıyla iki kez Portekiz Ligi'nde şampiyonluk yaşayan Arjantinli kanat oyuncusu Franco Cervi. Franco Cervi karar Selçuk İnan'a La Liga ekibinin verdiği yetkiyle Kocaelispor'un kapısını çalan menajerler bir yıl daha sözleşmesi olan Aidoo'yu bonservis bedeli olmadan getirmeyi teklif ettiler. Cervi'nin ise kiralık olarak sezon sonuna kadar takıma katılabileceğini ilettiler. 29 yaşındaki Aidoo'nun sözleşmesi her durumda feshedilecek. Cervi için Celta Vigo henüz son kararını vermiş değil. İki oyuncu için karar Selçuk İnan'da.